Çocukların burada tutulduğunu polislere sen haber verdin değil mi?
Evet, ben haber verdim.
Peki sen burayı nasıl buldun?
Bir tane kız çocuk vardı. Baloncu. Onu takip ettik. Bir tane adam sürüklüyordu onu. Çiğdem'e baktık. Adam çocukları dilendiriyor. Biz de polislere haber verdik. Gelip kurtardılar.
Aferin sana Memo. Büyük iş başarmışsın.
Eyvallah baba.
Seninle gurur duyuyorum dedesi. Onca çocuğun hayatını kurtarmışsın. Aferin sana.
Altan hala gelmedi mi?
Gelmedi Matmazel.
Ama nasıl olur?
Vallahi ben aradım, telefonları kapalıydı. Belki dedim kendileri rahatsız edilmek istemiyorlardır diye. Ben de bir daha aramadım.
Bu saate kadar bile romantik romantik dolaşıyorlarsa bile insan haber vermez mi? Ha, burası iş yeri değil mi? Ve Altan'ın sorumlulukları yok mu? Ha?
Asuman abla sen bir şu Kezbancan ablayı arasan nerede olduğunu öğreniriz.
He, haklısın uşağım. Ha dur ben bir arayayım onu.
Uy, Asuman abla aray.
Bak.
He, Asuman ablacığım nasılsın?
He kızım iyiyim, sen nasılsın? Bana bak, ha biz aradık ama Altan'ı bulamadık. Senin haberin vardır belki diye arayayım dedim.
He ablacığım, Altan benim yanımda. Biz çok mutluyuz. Abimlerle tanıştı, eve geldik. Çok mutluyuz, evleneceğiz. He. Yıldırım nikahı kıyacağız.
Ne? Nikah mı?
Nikah mı?
Kızım biz biraz şaşırdık da. Ha sen şu Altan'ı bir telefona ver bakayım.
Ver bakayım, ver. Asuman Usta. Asuman Usta, ben evleniyorum.
Ne diyorsun Altan, sen ciddi misin ya, evleneyim diye?
Evet Asuman Usta. Çok ciddiyim. Çok seviyorum. Senin kara lahana çorbanı sevdiğim gibi seviyorum Kezbancan'ı.
Kara lahana mı?
Şimdi kapatıyorum da. Nikah hazırlıklarına başlayacağız da. Hoşça kalın.
Kapadı.
Nasıl ya? Şimdi Altan abi, kıl kuyruk, apar topar evlenecek mi? Hani Altan abi neden bize haber vermez?
Hem de o karınla evleniyor.
Ha buna ne oluyor şimdi? Kurtlandım.